Evet arkadaşlar merhaba. İzmit Körfezi'nin ortasındayız. Barni dayımla beraber balık tutmaya geldik inşallah. Biraz saldık. Körfezi özlemişim. Keban Barajı'na takılmıştım daha önce. Biliyorsunuz Elazığ'daydım. Şimdi Körfez'deyiz. Körfez'i bayağı bir özledim ama çok deniz anası var Körfez'de. Nasıl anlatayım size? Denizi görüyor musunuz bilmiyorum. Her taraf deniz anası kirlendi. Yüzmeyi düşündüm ama herhalde yüzemeyeceğiz. Gerçi denizin ortasında yüzülür ama az. Yüzmeyelim gene biz. Şöyle bir körfezi temaşa ettireyim ben size.
Yani.
Şöyle evet Barni dayı.
Gözünüz gözünüz açılsın da.
Gözümüz gönlümüz açılsın değil mi Barni dayı?
Yani.
Evet dayısı olan sağ olsun. Bak dayımız var, geziyoruz. Şöyle balıklarımız var. Maşallah diyelim bu ara balıklarımıza.
Balıkları göster. Balıkları gösterme, rezil ederler bizi.
Göstermeyelim mi dayı? Maşallah diyelim.
Onlar hep tutuyor bitecek bize ya.
<laughs> Ay Barni dayım benim be.
Bir oku Barni dayını, bir oku be.
Barni dayıyı okudum. Atıyor çekiyor, atıyor çekiyor. Ahmet Erdoğan'ı okumadım. Onda bir şey yok. Dört tane balık zor çekti Ahmet Erdoğan. İkisine de yarı yarıya ortağım, onlar çekiyor. Kim çekerse, ama ben Barni dayı tarafında olduğum için o daha çok tuttu. Onun yarısı yeter.
Onu daha derin okuduğu için daha fazla tutuyor.
<laughs> Onu derin okudum Barni dayıma, evet. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Körfez manzarası biraz daha seyrettireyim size. Şöyle. Evet Barni dayı.
Evet.
Maşallah diyelim Barni dayı.
Evet.
Geldi mi Barni dayı? Evet. Ne oldu?
Heh, gitti.
Çıkmadı mı? Yapma be Barni dayı.
Gitti abi.
Videoya alıyorduk seni be. Tüh be.
Gözden gitti be.
Gözden mi gitti dayı?
Abi gözden gitti.
Ay anasına be tüh.
Kem şey, kem gözlere bu iş.
Bu Ahmet Erdoğan'ın gözleri bu.
Evet.
Barni dayı. Ahmet Erdoğan'ın gözleri. Ahmet Erdoğan seni de okuyayım mı?
Bir oku beni daha.
Puf.
Ha? <laughs>
Puf da ona puf.
Sen derin hocasın, derin hoca.
Puf. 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 Ay. Evet Barni dayım.
Puf da ona puf.
Puf puf. Dayı şamanizmde okumak puf mu?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kaç defa günde puf diyoruz?
Üç sefer.
Üç sefer.
Bir sabahtan, bir öğlenden, bir akşama.
Şeyler, güneşe kaç defa bakıyorduk günde şamanizmde?
Ona da üç sefer ana.
Üç sefer. Sabah öğle akşam. Ay maşallah maşallah.
Evet.
Dur Barni dayı çekelim ya.
Ben size alırım onu.
Maşallah ben zaten fotoğrafı aldım seni dayı bu sefer.
Ben yayımını yayımını.
Maşallah de vay, maşallah maşallah. Evet Barni dayım gördüğünüz gibi kısmetli. İyi okudum onu bugün. Maşallah gidiyor Barni dayım. Helal olsun Barni dayıma. Yapıştır.
Okudum onu uçtu da.
Dayı nerede yiyeceğiz bunları? Var mı şansımız?
Bakarız.
Ama çok istavritler ya. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Şunlara bir bakar mısın? Şuna bir bakar mısın?
Bir öp onu da bir öp.
Ay, hmm.
Bir öpün öp öp.
<laughs> Hadi bakalım. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Bir YouTube macerası yaptık. Barni dayı gene ziyaretçimiz var. Martı kardeş geldi. Bu yenisi, bu baba herhalde. Deminki yavruydu. Bu da nasibini bekliyor dayı.
At abi tane at.
Ha?
Ben bezdim.
Ben diyorum bak bunlara nasibini verelim biz Barni dayı. Biraz daha mı çoğalsın diyorsun?
Bezdim.
Ulan sen adamsın Barni dayı be. Ölü at, canlı atma. Ama deminki yavruydu, onu atacaktım, buna değil. Aa, kaptı onu. <laughs> Kaptı onu, yuttu onu be. Ulan dayı helal olsun sana be. O ara çekemedik. Tüh, videoya çekecektik. Çektik mi yarım mı?
At bir daha.
Gagasına bak. Eee dayı gene bekliyor bu. Gene bekliyor bu.
Ben de ben de bekliyorum.
<laughs> Ha?
Ben de bekliyorum.
Sen ne bekliyorsun dayı? Gene bekliyor bu.
Bir adres değişikti, başka yere gidelim bakalım.
Başka yere mi gidelim dayı? Ahmet Erdoğan boş çıktı dayı. Hiçbir şey yok onda.
Ben başka yere gideceğiz, tamam mı? Kafanı yorma, bir adres değişiyor.
Tamam dayı. Sen ne dersen o. Ulan attın balığı harbiden martıya nasibini. Helal olsun sana dayı be. Adamsın be. Vay körfezim seni özlemişim ya. Körfezim seni özlemişim be.
Ancak filmin peşinde. Orada da yoksa gidiyoruz Barni dayı.
Ya buraya gidiyoruz, çıkarım seni karaya.
Hı?
Yükledik.
Dayı martı aldı nasibini gitti dayı. Baktı ki bana dayım bir tane verdi gidiyor dedi. Ama teşekkür etti giderken sana yani.
Hmm.
Etti. Martı nasibini aldı gitti. Vay be, harbiden bizi bekliyordu o kurnaza. Deminki yavruydu, keşke ona verseydik ama.
Ya buraya atın, nereye?
Aha da aha geldi buraya dayı, kondu buraya. Aman ya Rabbim ya Resulallah.
Hayvan, hayvan, hayvan sesini.
Aç bu dayı, aç aç aç. Şuna baksana ya.
Adı da bir tane kafası.
Martı ziyareti.
At Ahmet içinden bir tane atı.
Ahmet'ten atalım değil mi bu sefer? Gel gel gel.
Benden yok oğlum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane aldık. Martı kardeşimize burada veriyoruz. Hop bakalım ne yapacak onu.
Ay koçum benim.
Aa! Yuttu be, yuttu be, maşallah yuttu be. <laughs> Bir tane daha vereyim oğlum, gel.
Aa,
Gel lan Ahmet'ten veriyoruz. Gel. Gel. Gel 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 gel. Havada kapacaksın gel. Gel. Ulan bir tane nasibini alan gidiyor.
Gel buraya Ahmet, şuraya gel buraya. Ben ben gideyim başka yere.
Nasibini alan gidiyor ya. Maşallah.
Yerine gideyim yerine.
Dayı nasibini alan gidiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Tuttuğumuz balıklar gitti. Martılara gitti. Ulan tekneye kondu be.
Vay anasını be. Evet arkadaşlar, İzmit Körfezi'ndeyiz. Balık tutuyoruz. Ahmet Erdoğan'la nasip yok. Tutmuyor. Ama Barni dayıyı okuduğum için güzel tutuyor. Bayağı balık tuttuk. İdare eder balıklar. Fena değil. İdare ediyoruz. Martılarla da paylaştık. Evet selamın evet. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Hadi güle güle.
Tersine dönecek o şimdi ya.
Yapma ya.
Tabii ya.
Bana yeni yalanlar anlat Barni dayı. Bırak şimdi o işleri. Şöyle çekelim.
Şunu çalıştır bakayım, biraz gaz ver ona.
Barni dayımız sağ olsun. Teknesi var. Gezdiriyor bizi.
Evet, ha, çalıştır.
Vay lan be.
Al başı, çalıştır.
<laughs>
Tamam, fazla basma. İki geriye. Bir. Şunu doldur bakayım. Ha. Dönsün.
Dönsün dayı. Yansın ortalık. Körfez, İzmit Körfezi'ndeyiz.
Dönsün, dönsün. Dönsün. Karaman. Denizi kuruttun be benim gözüme.